Evet arkadaşlar, Haziran ayı çalışma sorularını çözmeye devam ediyoruz. Daha önceki derslerimizde ÖDSGM'nin ve TOKAT'ın çalışma sorularını çözmüştük. Bugün Tekirdağ'ın çalışma sorularını çözeceğiz. Tekirdağ İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanmış 8. sınıf öğrencileri için çalışma soruları var. Türkçe kısmını çözeceğiz. Her gün bir ya da iki ilin bu şekilde çalışma sorularını çözüyoruz. Kanalımızda diğer illerin çalışma sorularını da bulabilirsiniz. Video başlamadan önce kanalımızı videoyu izledikten sonra ziyaret etmeyi, videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, birinci soruyla başlayalım. Aşağıda bazı kedi türleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Ayşe kendisine bir arkadaş kadar yakın olabilecek ancak bakıma çok fazla ihtiyaç duymayan bir kedi sahiplenmek istemektedir. Buna göre Ayşe hangi kediyi tercih etmelidir? Ayşe'nin istediği kedinin özelliği bir, kendisine arkadaş kadar yakın olabilmesi, kedinin cana yakın bir kedi olmasını istiyor. Bir de bakıma çok fazla ihtiyaç duymasını istiyor. Yani iki tane özelliğimiz var. Kedilerin özellikleri verilmiş. Kedileri eşleştireceğiz önce. Sonra şu özellikleri taşıyan kedi cevabımız olacak. Tiffany kedisi yarı uzun tüylü olarak kabul edilen bu kediler uzun tüylü ırklar kadar bakım gerektirmez. En belirgin özellikleri gözlerinin sarı olması, meraklı yapıları evden kaçıp yabancıların evlerine dalmalarına neden olabilir. Şimdi gözlerinin sarı olmasından bu Tiffany kedisinin B seçeneği olduğunu anlıyoruz. Burada şu söylenmiş, bakım gerektirmez demiş diğer kedilere oranla ama cana yakın olup olmaması ile ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için B seçeneği olamaz. Devam edelim. Snowhouse iyi bir avcı oyuncudur. Özellikle atılan nesneleri alıp getirme oyununu çok sever. Kısa olan tüyleri çok sık bakım istemez. Burnu ve çenesi bir pamuk gibi beyazdır. İnsanlarla olmaktan mutlu olan sosyal bir kedi türüdür. Sosyal bir kedi türüdür dedi. Şurada arkadaş kadar yakın olabilmesi bunu sağlıyor. Aynı zamanda kısa olan tüyleri çok bakım istemez denildi. Yani iki şartımızı da karşılıyor. Ve burnu ve çenesi pamuk gibi beyazdır denildi. Yine o zaman şu olabilir. Eşleştirmemiz bu. European Burmese evcilleştirme konusunda oldukça sadık ve cana yakın bir kedi türüdür. Cana yakın denilmiş, birinci koşulu sağlıyor. Kafaları grimsi, vücutlarıyla orantılıdır. İnce ve narin bir görüntüye sahiptir. Tüyleri kısa olduğu için fazla bakıma ihtiyaç duymaz. Evet, bu da şu kedimiz olacak. Kafaları grimsi, vücutlarıyla orantılıdır denilmiş. Yani Bu da A seçeneğindeki kedi. Ragdoll kedisi diğer kedilere nazaran sahiplerine adeta tutkuyla bağlıdır. İlk şartımızı karşılıyor. Tüylerinin sık sık taranmaması durumunda huzursuz olabilecek bu kedinin patileri bedenine göre koyu renge sahiptir. Yani şu şekilde bu kedimiz de Ragdoll kedisi olacak ama bakım gerektirdiği için bu seçenekte olmaz. Şimdi soruyu zorlaştırmak için bu şekilde iki özelliği de sağlayan iki kedimiz var. Aslında bu kadar seçenekler birbirine yakın olmaz. Şimdi daha da ayrıntıya ineceğiz. Kendisine bir arkadaş kadar yakın olabilecek ve bakıma çok fazla ihtiyaç duymayan dedi. İkisi de sağlıyor gibi görünüyor ama bir seçenek doğru olacak. Bakalım. Buna bakalım. İyi bir avcı ve oyuncudur. Özellikle atılan nesneleri alıp getirme oyununu çok sever. Kısa olan tüyleri çok sık bakım istemez demiş. Evet, bakıma fazla ihtiyaç duymamasını karşılıyor. Burnu ve çenesi bir pamuk gibi beyazdır. İnsanlara da olmaktan mutlu olan sosyal bir kedi türüdür denilmiş. Bu özelliği taşıyor. Yine diğeri de aynı şekilde sadık ve cana yakın denilmiş. Kısa tüyleri bakıma ihtiyaç duymaz denilmiş. O yüzden bu da sağlıyor. Yani bu iki seçenek de olabilir. Niye bu şekilde sorulmuş bilmiyorum ama cevap A şekilde işaretlenmiş ama bence hem A hem C olabilir. Çünkü şu iki şartımız var. Bu iki şartı da bu iki kedi sağlıyor. Cevap anahtarına göre A denilmiş ama A da sağlıyor, C de sağlıyor. Bence soru hatalı. İki seçenek de doğru olacak. A ve C cevap. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Metinde verilen bilgilere göre koronavirüsle ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Böyle soruları sadece şuradaki bilgilere göre yapıyoruz. Yani bizim bildiğimiz bilgileri bir kenara bırakıyoruz. Sadece yukarıda yazılanlar bizi ilgilendiriyor. Yukarıda bilgi yoksa bu seçenek doğru bile olsa yukarıda yoksa yanlış diyeceğiz, çıkarılamaz diyeceğiz. Metinde verilen bilgilere göre koronavirüsle ilgili hangisi çıkarılabilir? Hemen bakalım. Özellikle burun yoluyla vücuda girmektedir. Bununla ilgili herhangi bir bilgi var mı? Burun yoluyla girmesiyle alakalı böyle bir bilgi yok. Bunu bilsek bile yukarıda olmadığı için A değil. Dünyada bütün ülkelere Çin'den yayılmıştır. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan yeni tip koronavirüs solunum yolu enfeksiyonu yapan bir virüstür denilmiş. Ama bütün ülkelere Çin'den yayıldığıyla ilgili herhangi bir bilgi verilmiş mi? Hayır, bu da değil. Zatüre, ağır solunum yetmezliği ve böbrek yetmezliği olan hastalar için risk oluşturmaktadır. Şiddetli vakalarda zatüre, ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği gibi Bu hastalarda risk oluştururla ilgili bir şey söylememiş. Bunlara neden olabilir denilmiş. Bunlarda risk oluşturur denilmemiş. O yüzden bu da çıkarılamaz. Öksürük ya da hapşırık sırasında ortaya çıkan damlacıklarla bulaşmaktadır. Nasıl bulaşır kısmı vardı. Hasta kişilerin öksürme veya hapşırma ile ortaya saçtığı damlacıklar yoluyla bulaşıyor. Aynı cümle burada da var. Evet, bu çıkarılabilir. Cevap D seçeneği olacak. Cevabı yukarıda olan bu sorularda yukarıda bilgi yoksa biz bu çıkarılabilir diyemeyiz. O yüzden çıkarılabilir, çıkarılamaz, ulaşılabilir, ulaşılamaz sorularını sadece yukarıda yazan bilgilere göre yapmamız lazım. Kendi bilgilerimize göre değil. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Uyku raporu var. Bu rapora göre soruyu yapacağız. 2014 tarihli bir araştırma Türkiye'deki insomni yani uyuyamama hastalığı sıklığının dünyanın geri kalanıyla benzerlik gösterdiğini ortaya koydu. 4758 katılımcı üzerinde yapılan araştırmaya göre Türkiye'de insomnia oranı %12,2'yi buluyor. Cinsiyet ve yaş belirleyici faktörler olarak öne çıkıyor. Yaşlılar ve kadınlarda daha sık görülüyor. Sosyoekonomik durum da etkileyici. Düzenli maaş alanlarda insomniye daha az rastlanırken işsizler, dar gelirliler, düzenli ödemesi olanlar ve ev kadınları geceleri daha az uyuyabiliyor. İnsomni sıklığı verilmiş. Türkiye'de her 8 bireyden birinde insomni görülüyor. İnsanların yaklaşık yarısında ise %51 oranında insomni semptomlarından en az birine rastlanıyor. İnsomninin türleri varmış. Uykuya dalmada güçlük %42, uykuyu sürdürmede güçlük %24, sabahları erken uyanma %24, dinlendirici olmayan uyku %5, bunlardan en az ikisi %2 şeklindeymiş. Verilen metni okuduktan sonra Sercan, Funda, Ufuk ve Zehra'nın aralarında geçen konuşma şu şekildedir. Yukarıdaki metne göre bu kişilerden hangileri insomni sorunu yaşıyor olabilir? Şimdi onlar bize yaşadıkları problemi söyleyecekler. Biz de şu yukarıdaki rapora göre insomni sorunu var mı yok mu karar vereceğiz. Hemen bakalım. Sercan, sabahları erken ve geceleri ara ara uyanmamın sebebini evimin borcunu ödeme tarihinin yaklaşmasına bağlıyorum. Evet, şurada söylenmişti. Düzenli ödemesi olanlarda bu sorun var. Yine insomni türlerinden biri erken Erken, sabahları erken kalkmak ve gece gece ara ara uyanmak vardı, evet. Yani Sercan insomni sorunu yaşıyor diyebiliriz. Çünkü şu koşulları sağlıyor. Yani seçenekler arasında Sercan mutlaka olmalı. Funda'ya bakalım. Herhangi bir işe girmediğim için stres yapıyorum ve sonucunda uyku kalitem düşüyor. Çok uyusam da sabahları yorgun kalkıyorum. Ne demişti? İşsizler. İşsizlerde görünür demişti ve aynı zamanda dinlendirici olmayan uyku demişti. Çok uyumasına rağmen dinlendirici olmayan bir uykuya sahip. O yüzden Funda'da da var diyebiliriz. Sercan ve Funda ikisinde de var. Diğerlerine bakalım. Ufuk, iş hayatımdaki zorluklar sebebiyle gün içinde çok yoruluyorum. Bu yüzden sabahları zor uyanıyorum. Sabahları zor uyanmak herhangi bir belirti mi? Hayır. Yine yorgunluktan dolayı zor uyandığını anlıyoruz. Zaten insomni rahatsızlığı daha çok işsizlerde, çalışmayanlarda görülüyor. O yüzden Ufuk olamaz. Devam edelim. Zehra, gün içinde çok fazla yürümem gerekiyor. Bu sebeple eve geldiğimde mutlaka 1-2 saat uyuduğum için geceleri geç uyuyabiliyorum. Bu da gündüz uyuduğu için uyuyamamış, insomni sorunundan dolayı değil. O yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Numaralanmış cümle özellikleriyle öğrencilerin cümleleri eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Eda, işçiler başladıkları inşaatı zamanında tamamlayabilmek için gece gündüz çalışıyorlar. İçinli cümleler, için edatının kullanıldığı cümlelerde ya amaç sonuç ilişkisi kurulur ya neden sonuç ilişkisi kurulur. İçinin yerine amacıyla koyabiliyorsak amaç sonuç, nedeniyle koyabiliyorsak neden sonuçtur. İşçiler başladıkları inşaatı zamanında tamamlayabilmek amacıyla gece gündüz çalışıyor diyebiliyoruz. O yüzden ikinci sıradaki Eda olacak. Eşleştirmemiz bu şekilde. Başka bir yöntemimiz şuydu. Eksi artı koyuyorduk. Amaç eksi, sonuç artı. Çünkü amaç henüz gerçekleşmemiş, sonuç gerçekleşmiş. Eksi artı yoluyla da bunu yapabiliriz. Devam edelim. Elif, yaz gelsin de tatilimizi nerede geçireceğimize o zaman karar veririz. Evet, burada tatile nerede geçireceğine karar vermesi bir koşula bağlanmış, yazın gelmesine bağlanmış. Tatile nerede geçireceğimize karar veririz. Koşulu nedir? Yazın gelmesi. Bu da bir koşul sonuç ilişkisidir. Yaz gelmiş mi bilmiyoruz. Gelmemiş henüz. Karar vermişler mi? Vermemişler. Eksi eksi diyorduk koşul sonuca. Bu da Elif olacak. Elif'i de 3 ile eşleştirdik. Devam edelim. Zavallı at koşmaktan bitkin düştüğünden sendelemeye başlamıştı. Sendelemeye başlamıştı sonuç. Neden sendelemeye başlamıştı? Bitkin düştüğünden neden sonuç ilişkisi kurulmuş. Zaten dığından, diğinden gibi ifadeler ya da Düştüğü için, için de kullanılabilir. Neden sonuçta? Artı artı diyorduk neden sonuca. Bitkin düşmüş mü? Evet, artı. Sendelemeye başlamış mı? Evet, artı artı diyorduk. Artı artıysa neden sonuç, eksi artıysa amaç sonuç, eksi eksi ise koşul sonuç diyoruz. Bu da artı artı durumu onu oluşturduğu için neden sonuç olacak. Aydın'a bakalım. Yeni çıkan kitabını okuyunca bu yazarı daha çok sevdim. Daha ifadesi karşılaştırma cümlelerinde çok kullanılan bir ifadedir. Eski kitaplarla yeni kitaplarını karşılaştırmış ve daha çok sevmiş diyerek önceki durumu karşılaştırdığı için bu da karşılaştırma cümlesi olacak. Yani sıralamamız Eda 2, Elif 3, Umut 1 ve Aydın 4 şeklinde olacak. Cevabımız A seçeneği. Evet, 5. soruyla devam ediyoruz. 5. soru cümlenin ögeleriyle alakalı bir soru. Asya öğretmen sınıf tahtasına cümlenin ögeleriyle ilgili sınıf tahtasına şu bilgileri yazar. İki defa sınıf tahtası denilmiş. Yer tamlayıcısı yönelme, bulunma, ayrılma bildirir. Özne işi yapandır. Yüklem iş veya durumdur. Nesne işten etkilenendir. Zarf tamlayıcısı sebep, durum, miktar bildirir. Bu bilgilerden yola çıkarak şimdi soruyu yapacağız. Daha sonra Asya öğretmen tahtada yazılı cümlede kullanılmayan bir öge var. Bu cümlede kullanılmayan ögeyi kendi cümlenizde kullanınız. Ayrıca tahtadaki cümlenin öznesinin yeri ile sizin cümlenizin öznesinin yeri farklı olsun der. Ne istiyor öğretmen? Şuradaki cümledeki kullanılmayan ögeyi istiyor. Yani biz önce şu cümledeki ögeleri bulacağız. Sonra kullanılmayan ögeyi de kullanarak ve şuradaki öznenin yerini değiştirerek bir cümle yazacağız. Bakalım, çocuklarımıza zaman harcamak onlar için para harcamaktan daha değerlidir. Daha değerlidir yüklem. Ne daha değerlidir? Çocuklarımıza zaman harcamak özne. Öznemiz ilk sırada yer almış. Onlar için neden daha değerlidir? Onlar için para harcamaktan. Bu da neden sorusu zarf tümleci olacak. Şimdi buna göre hangisi Asya öğretmenin öğrencilerin istediği cümle olabilir? Şimdi burada özne, zarf tümleci ve yüklemden oluşmuş bir cümle var. Biz burada kullanılmayan ögeyi kullanacağız ve öznenin yeri başta olmayacak. Cümlenin başında olmayacak. Bakalım. Tiyatro insanı insana, insanla anlatma sanatıdır. Anlatma sanatıdır yüklem. Ne? Tiyatro özne. Neyi anlatma sanatıdır? İnsanı. Neye anlatma sanatıdır? İnsana. Bu belirtili nesne, bu yer tamlayıcısı.
Ne ile anlatma sanatıdır? İnsanla. Bu da edat tümleci, zarf tümleci olarak alabiliriz. Ama özne birinci sırada olmaması gerekiyordu. Çünkü öznenin yeri sizin özneniz yerinden farklı olsun demişti. Bu olamaz. Bakalım diğerine. Kanaatten nasibi olmayanı dünya malı zengin nasıl zengin etsin? Nasıl zengin etsin? Yüklem. Ne zengin etsin? Dünya malı nasıl zarf tümleci? Kimi zengin etsin? Kanaatten nasibi olmayanı. Belirtili nesne, özne, zarf tümleci ve yüklemden oluşmuş. Yani bu öge olabilir mi? Olabilir. Çünkü öznenin yeri farklı ve burada kullanılmayan bir öge kullanılmış. Belirtili nesne kullanılmış. O yüzden B seçeneği olabilir. Diğerine bakalım. Çocukluğunu yaşamamış insan kolay kolay tam bir insan olamaz. Olamaz yüklem. Kim olamaz? Çocukluğunu yaşamamış insan özne. Zaten özne başta olmayacaktı. Direkt bunu eliyoruz. Övgünün aldatıcı ve yıkıcı etkisinden kaçmanın tek yolu çalışmaya devam etmektir. Devam etmektir yüklem. Ne devam etmektir? Övgünün aldatıcı ve yıkıcı etkisinden kaçmanın tek yolu. O yüzden bu da özne olacak. Burada da özne ilk sırada yer aldığı için bu da olamaz. Cevap Bursa. Evet, 6. soruyla devam ediyoruz. Fiilimsilerle alakalı bir soru. Hemen bakalım. Fiilimsiler fiillere belirli ekler getirilerek türetilen ancak fiilin bütün özelliklerini göstermeyen sözcüklerdir. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere üçe ayrılır. İsim fiiller, fiillere getirilen m, iş, mek ekleriyle buna mayışmak diye kodlamıştık. Sıfat fiiller ise fiillere getirilen an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş, anası mezar dikecekmiş diye kodlanabilir. Buna göre aşağıdaki dizelerden hangisinde hem isim fiil hem de sıfat fiil kullanılmıştır? İkisi de olacak. Hemen bakalım. Çözülen bir demetten indiler birer birer. İndiler yüklem. Yüklemin dışında arayacağız fiilimsiyi. Çözülen bir demet derken bir fiilimsi var, sıfat fiil var, en eki var, an, en olabilir. Bırak yorgun başları bu taşlarda uyusun. Bırak ve uyusun yüklemdir. Bunlar fiil özelliği taşıyor. Tutuşmuş ruhlarına bir damla gözyaşı sunmak fiildir. Tutuşmuş ruh derken yine sıfat fiil var. Bir sebile döküldü bembeyaz güvercinler, döküldü yüklemdir. Yani burada sadece iki tane sıfat fiil var. İsim fiil yok. A seçeneği olamaz. B'ye bakalım. Nihayetsiz çöllerin üstünden hep beraber geçerken bulmadılar ne bir ot ne bir yosun. Bulmadılar yüklem. Geçerken derken ken zarf fiil eki var.
Sıfat fiil değil. Ürkmeden su içsinler yavaşça susun susun içsinler demiş. Susmak susmak bunlar fiil. Ürkmeden derken yine zarf fiil var. Sıfat fiil yok. Bir sebile döküldü. Yüklem bembeyaz güvercinler. Yani burada iki tane zarf fiil var. Ne sıfat fiil ne isim fiil var. B'yi de eliyoruz. En son şarkılarını dağıtarak rüzgara beyaz boyunlarını uzattılar taslara. Uzattılar yüklem. Dağıtarak derken arak erek zarf fiil eki var. Bir damla suya hasret gideceklermiş, gideceklermiş yüklem. Burada herhangi bir fiilimsi yok. Burada da bir tane zarf fiil olduğu için bu da olamaz. Şimdi bomboş sebilden selviler bir şey sorar. Sorar yüklem. Hatırlatır uzayan dem. Uzayan derken an en sıfat fiil ekini almış. Çünkü uzamaktan türemiş bir fiile an eki gelirse sıfat fiil olur. Dem çekişleri derken de çekmekten çekiş olmuş. İsim fiil ekini almış. Fiil köklerine bu ekleri getirirsek isim fiil olur. Çekişleri derken isim fiil, uzayan derken de sıfat fiil var. İkisinin de olduğu seçenek D seçeneği olacak. Yedinci soru yine fiilimsilerle alakalı. Buna göre hangi cümlenin zarf tümlecinde birden fazla fiilimsi bulunmaktadır denilmiş. Yukarıda bilgi verilmiş. Fiilimsiler fiillere belirli eklerin getirilerek türetilen ancak fiilin bütün özelliklerini göstermeyen sözcüklerdir. Bu sözcükler bir fiil gibi olumsuz yapılabilir, mame getirilebilir yani. Fakat bir fiil gibi çekimlenemez. Zaman ve şahıs ekleri gelmez yani. Cümlede isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılır. Yüklemi zaman, durum, miktar veya sebep yönüyle belirten ögeye zarf tümleci denir. Buna göre hangi cümlenin zarf tümlecinde birden fazla fiilimsi vardır? Bu soruda hem fiilimsi hem cümlenin ögeleri sorulmuş. Bu yılda ikinci dönem konuları olmadığı için cümlenin ögeleri ve fiilimsilerden artı birer soru gelebilir ya da bu şekilde birleştirilmiş bir soru gelebilir. A seçeneği yaptığı şakalara gülmekten karnıma ağrılar girdi. Ögelerini ayırmamız gerekiyor. Girdi yüklem. Ne girdi? Ağrılar. Özne. Ne zaman? Var mı? Yok. Neden girdi? Yaptığı şakalara gülmekten. Evet, burada zarf tümlecimiz. Burası neden sorusunun cevabıydı. Çünkü sebep belirtiyor. Burası zarf tümleci. Zarf tümlecinde demişti birden fazla fiilimsi var demişti. Yaptığı şaka derken sıfat fiil var. Gülmekten derken makten mekten ekleri var.
Burada bu da zarf fiil olacak. Yaptığı şakalara derken iki tane fiilimsi kullanılmış. Yaptığı ve gülmekten ikisi de fiilimsi, cevap A seçeneği olacak. Diğerine bakalım. Azra Muğla'ya gitmekten son anda vazgeçmişti. Vazgeçmişti yüklem. Kim? Azra. Neden vazgeçmişti? Muğla'ya gitmekten. Burası zarf tümleci. Mekten, gitmekten diyerek bir tane var. Bu olmaz. Soru sormaktan çekindiğini daha yeni anladım. Anladım yüklem. Kim? Ben, gizli özne. Neyi anladım? Soru sormaktan çekindiğini. Evet, burada da iki tane fiilimsi var. Doğru ama bu belirtili nesne. O yüzden belirtili nesnede iki tane fiilimsi var. Biz ne de arıyoruz? Zarf tümlecinde bu seçenek olmaz. İlk gördüğümde oluşan heyecanın yerini merak aldı. Aldı yüklem. Ne aldı? Merak. Neyi aldı? İlk gördüğümde oluşan heyecanın yerini. Yine gördüğümde ve oluşan derken iki tane fiilimsi var. Ama bu da belirtili nesne. Bu da olmaz. Zarf tümlecinde iki tane fiilimsinin olduğu seçenek A seçeneği olacak. Evet, 8. soruyla devam ediyoruz. Sevgili anneciğim ve babacığım, sizlerin sözlerinizden çok davranışlarınızdan etkilendiğimi unutmayın. Beni eğitirken ara sıra yanlış yapabilirsiniz. Bunları çabuk unuturum. Ancak birbirinize saygı ve sevginizin azaldığını görmek beni yaralar ve sürekli tedirgin eder. Verilen mektup hangi cümle ile tamamlanırsa mektubun ana düşüncesi verilmiş olur. Şu son cümleden aslında ana düşünce ile ilgili ipucu edindik. Yani bana karşı hata yapsanız bu beni o kadar etkilemez ama birbirinize karşı saygı sevginiz azalırsa bu beni etkiler demiş. Buna uygun bir ana düşünce arıyoruz. Bana hatalarımı söylemezseniz gelişemem. Hayır. Beni incitirseniz size karşı mesafeli olurum. Böyle bir şey dememiş. Davranışlarınız söylediklerinizden daha önemli. Hayır. Birbirinize karşı saygınız beni mutlu eder. Evet. Cevabımız bu olacak. Çünkü zaten son cümlede demişti ki ancak birbirinize saygı ve sevginiz azaldığını görmek beni yaralar ve sürekli tedirgin eder demişti. O yüzden cevap D seçeneği olacak. Evet, 9. soruyla devam ediyoruz. Uzun bir soru ama hatırlıyorsunuz uzun sorular kolay sorulardı. Hemen bakalım. Eş görevli kelimelerle ilgili bilgi verilmiş. Sonra burada noktalama işaretleriyle ilgili bir soru sormuş. Derya öğretmen virgülün işlevlerinden dördünü anlattıktan sonra öğrencilerinden bu işlevlere uygun örnek cümle istemiştir. Öğrencilerin verdikleri örnekler şu şekildedir.
Şimdi virgülün görevleri verilmiş 1, 2, 3, 4 şeklinde. Derya öğretmen virgülün görevlerini anlatmış. Sonra öğrencilerinden birer örnek istemiş. Hemen bakalım. Nuray çocuk odasına gidip yenilenen eşyaları görmek için sabırsızlanıyordu. Burada virgül neden sonra kullanılmış? Çocuktan. Çocuk ne cümlede hangi görev görüyor? Özne görevini görüyor. Çünkü sabırsızlanıyordu. Kim? Çocuk. Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılmış burada. Buna uygun bir kullanım nerede vardı? Şurada 2 olacak. Yani Nuray 2'ye örnek vermiş. Volkan'a bakalım. Yanımıza yaklaşan kır saçlı adam her halinden belli olduğu üzere buraların yabancısıydı. Şimdi burada virgül kullanılmış. Buradaki virgülün kullanım amacı nedir? Evet. Kır saçlı adamdan sonra virgül konulmuş. Çünkü karışıklığı engellemek, devamındaki ifadeyle arasındaki farkı ortaya koymak, karışıklığı önlemek için kullanılmış. Yani Volkan'ı 4'le eşleştirdik. Melike'ye bakalım. Gecesi ayaz bu kocaman şehir, yani İstanbul, bir açıklama verilmiş. Ara söz. Ara sözler ya iki virgül arasına ya iki kısa çizgi arasında kullanılır. Şehir dedi ve ara sözde hangi şehir olduğu söylendi. Bu Melike'nin kullanımı da ara söz şeklinde olacak. Yani Melike'yi de 3 ile eşleştirdik. Murat'a bakalım. Bavuluna anılarını, mutluluklarını, sevdalarını, hatta hayal kırıklarını bile sığdırmak istiyordu. Anı, mutluluk ve sevda. Bu üç kelime eş görevli kelimeler ve birbiri ardına sıralanmış eş görevli kelimeleri ayırt etmek için kullanılmış. Şimdi sıralamamızı yaptık. Seçeneklerde bakalım. Evet, eşleştirmeden sonra hemen bakıyoruz. Buna göre hangi öğrenci virgülün hangi işlevini örnek vermiştir? Nuray 2 olacak. Hemen eleyerek gidelim. Sonra Volkan 4 olacak. Doğru ilerliyoruz. Bu elendi. Melike 3 olacak ve Murat 1 olacak. Soruyu yapmış olduk. Görevleri eşleştirdik ve seçenekte cevabı bulduk. Evet, 10. soruyla devam ediyoruz. Hayallerimizde yaşatacağız hepimiz bu mevsim hem denizi hem doğayı. Bu cümledeki altı çizili öge ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur? Açıklamalar hangi öge olduğuna yönelik. Hemen bakalım. Önce cümleyi ögelerine ayıralım. Yaşatacağız yüklem. Kim yaşatacak? Hepimiz. Özne. Neyi yaşatacak? Hem denizi hem doğayı belirtili nesne. Nerede yaşatacak? Hayallerimizde yer tamlayıcısı. Ne zaman yaşatacak? Bu mevsim zarf tümleci olacak. Yani altı çizili öge zarf tümleciymiş. Hemen bakalım. A seçeneği öznenin yaptığı işten etkileneni belirlediği için nesnedir denilmiş. Hayır, nesne değil. Yüklemde belirtilen yargıyı zaman bakımından tamamladığı için zarf tümlecidir. Doğru. Ne zaman sorusunun cevabı zarf tümlecidir ve zaman anlamı katar. Burada da bu şekilde kullanılmış. Cevap Bursa olacak. Yüklemin bildirdiği işi veya durumu gerçekleştiren öge olduğu için öznedir demiş. Özne hepimizdi. Özne olamaz. Yüklemin anlamını yer bakımından tamamladığı için dolaylı tümleçtir demiş. Dolaylı tümleç yer tamlayıcısı hayallerimizdeydi. Bu da olamaz. Cevap Bursa. Evet, 11. soruyla devam ediyoruz. 11. soru söz sanatlarıyla alakalı bir soru. Söz sanatları her yıl LGS'de sorulan bir konu. Hemen bakalım. Tam otların sarardığı zamanlar yere yüzü koyun uzanıyorum. Toprakta bir telaş, bir telaş. Karıncalar öteden beri dostum. Bu dizelerde aşağıda açıklaması verilen söz sanatlarından hangisi kullanılmıştır? Toprakta bir telaş, bir telaş demiş. Telaşlanmak kime ait bir özelliktir? İnsana ait özelliktir. İnsana ait özelliklerin insan dışı varlıklara verilmesine kişileştirme diyoruz. O yüzden cevap kişileştirme olacak. Seçeneklere bakalım. İntak, insan dışı varlıkları konuşturmaktır. İntak yok. Herhangi bir konuşma ifadesi bulunmuyor. Teşbih, aralarında ilgi bulunan iki unsurdan güçsüz olanı güçlü olana benzetmektir. Benzetme de yok burada. Teşhis, insan dışındaki varlıklara insana ait özelliklerin verilmesidir. Teşhisin diğer adı kişileştirmedir. Cevap C seçeneği. Mübalağa, sözün etkisini arttırmak için bir şeyi olduğundan çok ya da az göstermektir. Burada herhangi bir abartma durumu yok. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Evet, Tekirdağ İl Milli Eğitim tarafından hazırlanmış Türkçe çalışma sorularını çözmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Yeni illeri de çözüp sizinle paylaşacağım.